Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgün. Yine Gülcan'ın zoruyla video çektiğim günlerden biri. Bize çok eğlenceli bir içerik hazırladı. Bu sefer normal konseptimizden farklı bir şeyle karşınızdayız. Fakat ben de tam olarak bilmiyorum. O mu bu mu yapacağız ama neyin osu busu Gülcan?
Kitaplarla alakalı herhangi bir şey. Yazarlar var. Yazar, iki yazar arasında ya da yani kurgu mu kurgu dışı mı? Mesela ilk soru.
Ha gibi. Tamam, biraz yüksek sesle o zaman ilk sorudan başlayalım. Bundan sonra Nisan ayında okuduklarım, okuyacaklarım çeker miyiz?
Çekeriz. <laughs> Sen yeter ki iste.
Asla çekmek istemediğim için böyle boş muhabbet yaptım şu an. Neyse.
Sen yeter ki iste.
Tamam, biraz heyecanlıyım. Zor sorular hazırladın galiba.
Bazıları zor, bazılarının seçmesi çok kolay.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım. Dinliyorum ilk sorunu.
Bir, kurgu kitaplar mı, kurgu dışı kitaplar mı?
Kesinlikle kurgu kitaplar. Kurgu dışı kitapları aslında ilgi alanım olduğu zaman çok seviyorum. Yani özellikle psikoloji alanında okumalar yapmayı çok seviyorum. Ya da böyle belli bir nesne üzerinden anlatılan dünya tarihi anlatılarını çok seviyorum. Bunlara örnek vermek gerekirse Rick Kepler'ın yanlış hatırlamıyorsam Domingo'dan çıkan Bira isimli bir kitabı var. Bira üzerinden anlatılan böyle bira tarihçesi aslında. Onun dışında keyif verici maddelerin tarihi var. Ondan sonra okumayı çok çok sevdiğim kurgu dışı kitaplardan Çağımızın Nevrotik Kişiliği var. Fakat zaten benim okuma skalama baktığınız zaman da yani kurgu kitapların çok ağırlıklı olduğunu görebilirsiniz. Yani 8 kitabı bir kurgu dışı gibi düşüyor. O yüzden benim için kurgu kitaplar kesinlikle daha önde geliyor.
Tamam. İki, roman mı, öykü mü?
Bence öykü çok zor bir tür. Fakat iyi örnekleri olursa öykü çok kısa zamanda çok iyi vurup çok daha başarılı bir şey sergiliyor olabiliyor bence. Yani özellikle böyle kısa bir anlatıda yoğunlaştırılmış bir formda ama onu çok da zorlamadan yaparsa öykü derim. Fakat bunu yakalamak çok zor olduğu için genel geçer orana baktığımda da roman demek durumundayım. Yani aslında tam bir tercih yapamadan yine böyle politik doğruculuğumu konuşarak cevaplar veriyorum. Çok iyi örnekleri olursa, iyi bir örneği ise öyküyü tercih ederim. Fakat ortalama bir edebiyattan bahsediyorsak da romanı tercih ederim.
Peki Mine Söğüt'ün romanları mı, öyküleri mi?
Bence romanları.
Bak, bu ekstraydı.
Tamam.
Fransız edebiyatı mı, Japon edebiyatı mı?
Aslına bakarsanız Fransız edebiyatına dair çok fazla bir okuma geçmişim yok. Japon edebiyatı ile ilgili de şunu söylemek istiyorum. Japon edebiyatını çok seviyorum. Yani bir kere kültür olarak bize yakınlar ama biraz böyle fantastik ve doğaüstü örnekleri gerçek hayatta katma konusunda çok başarılılar. Fakat kendi kulübümü yürütürken yani Japon edebiyatına ait böyle klasikleri okurken sevmediğim çok kitap oldu. Fakat ya ben Japon edebiyatı diyeceğim ya. Yani Japon edebiyatı diyeceğim.
Teşekkür ederim.
Peki seri kitaplar mı, tek kitaplar mı?
Kesinlikle tek kitaplar. Seri kitaplar benim sırtımda bir yük oluşturuyor. Ya çok seviyor olsam bile, ya en sevdiğin kitapları söyle deseler Harry Potter mesela sayarım yani. Benim için bambaşka bir yerde. Ya 33 yaşındayım ve hani Harry Potter'la büyümüş bir çocuk olarak aslında hani o bambaşka bir yerde seyrediyor. Fakat bir hikaye bütününe baktığım zaman bitmemiş şeyler olması ve aynı aya da aslında bir serinin tüm kitaplarını koymuyor olmamın etkisiyle yok. Yani ben tek kitapçıyım.
Klasikler mi, modern klasikler mi?
Kesinlikle modern klasikler. Klasikleri çok seviyorum. Hatta yeri geliyor böyle ya ben klasikleri erken okuma çağlarımda okumuş biri olarak nostaljik bir hisse sarılmak istediğim zaman klasiklere gidebiliyorum. Yani orada bana sunulan güvenceden çok hoşlanıyorum. Fakat deneysel şeyleri, gündemi yakalayan konuları ya da bir tık böyle oyuncu metinleri yeri bende çok daha farklı. Yani oradan aldığım haz çok daha büyük. O yüzden kesinlikle modern klasikler.
Peki bir kitabı okumak mı, dinlemek mi?
Ben asla dinleyici değilim. Dinlediğim şeyler podcast'ten ya da işte YouTube'daki bir takım programlardan ibaret. Kitap dinlemenin farklı bir keyfi olduğunu biliyorum ama yani şöyle gibi geliyor bana. Kitap okumak, radyo tiyatrosu, arada da kitap dinlemek. Yani okumakla dinlemeye asla eşdeğer bulmuyorum. Kimi aynı deneyimi yaşıyor olabilir bu arada. Hani ona da bir şey söyleyemem. Fakat okumak benim için yani tamamıyla aktif olduğum bir eylem olduğundan dinlemekte biraz daha pasifize olduğumu düşünüyorum. Ben orada çok varlık gösteremedim açıkçası.
Politik Doğruculuğun kitabını yaz okuyalım ne olursun. <laughs> Kindle'dan okumak mı, fiziksel olarak okumak mı?
Şimdi haz olarak aslında fiziki kitabı okumak çok daha başka. O kitabın kokusu, işte sayfaları çevirmek, belki altını çizmek, ya fiziki bir şey tutmak onun varlığını çok daha güçlendiriyor, daha gerçek kılıyor benim gözümde. Fakat Kindle'ın da öyle büyük bir avantajı var ki çok konforlu bir okuma sunuyor size. Yani puntoyu, fontu değiştirebiliyorsunuz. Çok daha hızlı okuyorsunuz. İşte mesela hacim büyükse özellikle benim tercih ettiğim şey Kindle'dan okumak oluyor. Çünkü o hacimde bir kitabı tutmak belki yaşımın da verdiği bir şeyle artık bana yani ağrı yapıyor bileklerimde falan. Kindle'da asla öyle bir durum yok. Yani şöyle tek elinizde pıt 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 ilerleyerek okuyabildiğiniz bir şey ve teknolojisine ben gerçekten hayranım. Kesinlikle benim gözlerimi de yormuyor. O yüzden Konfor söz konusu olan Kindle, hassa fiziki kitap.
Ya bunu bile buna çeviremezsin ama.
Ama şimdi bak ne oluyor biliyor musun? Tamam, yani böyle biraz flu cevaplar verdiğimin farkındayım. Fakat bence bu tecrübe ve yaşla gelen sınırların belirsizleşmesiyle ilgili bir konu. Bilmiyorum. Ya duruşsuz değilim, kişiliksiz olduğumu düşünmüyorum.
Ay ne alaka?
<clears throat> Ama yani tercih ettiğim yerleri farklı.
Peki. İngiliz edebiyatı mı, Rus edebiyatı mı?
Rus edebiyatı.
Sonra soracağım bir soru o zaman. Bunun olmazsa olmazı. Tolstoy mu, Dostoyevski mi?
Kesinlikle Dostoyevski. Tolstoy'u Burcu Booker'ı takip ediyorsunuzdur. Etmiyorsanız da bence muhakkak edin. Onun çok güzel bir tanımlaması vardı. Böyle hani hiç tavsiye istemediğim bir amcamın, dedemin benim üstüme ahlak yağdırması gibi demişti. Hakikaten yani Tolstoy bana öyle geliyor. Çok öğretici bir dili var, ya öğretici bir üslubu var ve ben de bundan hiç hoşlanmıyorum. Çünkü ben oradan bir şey öğrenmek istemiyorum aslında. Edebi bir haz sunan bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Dostoyevski'yi çok çok daha fazla seviyorum.
Manga mı, çizgi roman mı?
Çizgi roman, mangayla ben çok anlaşamadım. Hatta yani Death Note'u hala okuyorum bu arada. Ama her seferinde bu sondan başlama ve hani farklı bir okuma çizgisi var ya mangaların. Yani onu her seferinde mesela tekrardan bakıyorum. Yani bir kere zihnime o yerleşmedi. İkincisi daha çok siyah beyaz oluyor. Yani renkli manga var mı çok emin değilim. Ama ben biraz daha böyle hani görselliği çok gelişmemiş bir insan olduğum için biraz daha bana net net sunulmuş bir şeylerden hoşlanıyorum. O yüzden çizgi roman benim için. <clears throat>
Can Yayınları mı, İş Bankası Yayınları mı?
Bunu da yine politik doğrucu bir yerden cevaplamam gerekecek. İkisinin de benim için farklı yerleri var. İş Bankası çoğu metinde iyi çeviriler sunan, kendi klasik çizgisine sahip olan ve genellikle pişman etmeyen bir yayın evi benim gözümde. Yani klasikleri ben İş Bankası'nda okumayı tercih ediyorum. Can'ın da çok güzel modern eserleri var. Yenilikçi oldukları yanları çok seviyorum. Fakat bazen onun ayarını kaçırabildiklerini, yani kendi prestijli yapılarına aykırı işler yaptıklarını da düşünüyorum. İkisini bir kefeye koyacak olursam İş Bankası diyeceğim.
Tamam. Aşk ve Gurur mu, Jane Eyre mi?
Aşk ve Gurur.
Yaşar Kemal mi, Sabahattin Ali mi?
Sabahattin Ali.
Neden bu kadar net bir cevap verdin?
Yaşar Kemal'in fazla pastoral, fazla tasvir üzerine giden bir dili var. Sabahattin Ali ise psikolojik analizler yönünden çok daha fazla bana hitap ediyor. Yani bir doğa tasvirindense ben bir kişiyi, kişiliği otopsi altına alan metinleri zaten genel olarak daha çok seviyorum. Sabahattin Ali'nin Kurgu dışı yani böyle hani makale mi diyeceğim, belki çok doğru tanımlayamayabilirim ama duruş olarak da daha çok beğendiğim biri ve zamanında yaptığı özellikle cinsiyet üzerine, kadınlık üzerine olan söylemleri ilerici buluyorum. Yani onun yeri bende daha farklı.
Tamam. Dazai mi, Murakami mi?
Murakami canım. Yani Dazai'yi sevdim elbette. Fakat yani ben kendi kişiliğimin karanlık yanları olmasına rağmen hani yakın bulduğum yerler olsa da Murakami'nin edebiyatına ben hayranım. Yani Japon edebiyatıyla beni zaten tanıştıran ve Allah'ım ne büyür bir dünya dedirten şey Murakami. O
Peki Murakami videosu ne zaman gelecek?
Murakami. Murakami videosu ile ilgili ben bir dönem çok çalıştım. Yani hayatına, edebiyatına, hatta böyle onun seri olarak yayınlanıp aslında ülkemizde böyle tek kitapmışçasına parça parça çıkan kitaplarına dair çok kapsamlı bir araştırma yaptım. Fakat hali hazırda okumadığım kitapları olduğu için aslında onları da derleyip topladıktan sonra şöyle bir kaynak olabilecek bir video çekmeyi çok istiyorum. Fakat dediğim gibi önce ben okumadığım kitaplarını okumak isterim.
Tamam. Türk yazarlar mı? Yabancı yazarlar mı?
Ben Türk yazarlarcıyım ya. Özellikle ya bir kere yapı olarak da böyle biraz hani destek olmayı seven bir şeyim var. Yapım vardır yani genel olarak karakterim böyle. Filmler konusunda da mesela ya ben bu filmi kesin sevmem diyorsam bile atıyorum Netflix'e ya da işte dijital medyaya yapılmış işlerde bir şey çıktıysa muhakkak izlerim. Yani hem bir fikrim olsun isterim hem oranın desteklenmesi gerektiğini düşünürüm. Bir de bence ortak dili konuşmanın getirdiği başka kültürel birliktelikler de oluyor. Özellikle mesela mizahta bunu çok çok hissediyorum. Bu anlamda mesela yine örnek vermek gerekirse Müfit Özdeş, Doğu Yücel, Yalçın Tosun, ben yani edebiyatımızın böyle hani beni çok etkileyen yazarlarından bunlar. Şu an aklıma gelenler tabii, yoksa hani neler neler var tabii ki.
Yapı Kredi Yayınları mı? İthaki Yayınları mı?
Yapı Kredi. Yapı Kredi yayınlarının çizgisini zaten genel olarak duruşlarını çok beğeniyorum. Tek sıkıntım puntolarıyla, yani o da o kadar kusur olur.
Pek bilinmeyen bir yazarın çok mükemmel bir eserini okumak mı? Bilinen bir yazarın bir eserini okumak mı?
Şimdi ya hali hazırda aslında böyle belli metinleri okuduysanız, işte belli klasiklere aşinaysanız, ya bir takım temel taşlarınızı aslında böyle inşa ettiyseniz keşifler yapmak çok daha cazip geliyor. Yani hiç bilinmeyen bir yazarla ilgili çok iyi bir edebiyatla tanıştıysam o benim için böyle ya bir keşif yapmışım gibi hissettiğim bir durum oluyor. Dolayısıyla pek bilinmeyen bir yazarın iyi bir edebiyatını, iyi bir eserini okumak diyeceğim.
Cennetin Doğusu mu? Öldüğünü Google'dan öğrenen adam mı?
Cennetin Doğusu canım. Yani ikisi zaten çok farklı kulvarlar. Öldüğünü Google'dan öğrenen adam çok seviyorum ama hani Cennetin Doğusu'nun düşündüğüm zaman hani bir klasikle olmasını beklediğim, hani sorguladığı şey, dili, hikayeden kopmadan bir bütün oluşturma hali belki yani ilk sırada sayabileceğim kitaplardan biridir benim için Cennetin Doğusu.
Anne, Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler mi? Şahbaz'ın Harikulade Yılı mı?
Bu o kadar zor bir seçim olacak ki benim için. Şahbaz'ın Harikulade Yılı 1979 çok çok seviyorum. Bir kere zaten hani Mine Söğüt'ün hani suya sabuna dokunma hali, bunu yapma şekli, o karanlık atmosfere sokabilme hızı falan muhteşem. Fakat Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler benim böyle hani hayatımda kişisel olarak işte hani üzerine düşündüğüm travmalara giriş kapısı olma özelliğinden ötürü ve hani üzerine düşünmekten hala hoşlandığım meselelerle ilgili olması sebebiyle ve ya öyküde bizim böyle bir yazarımız mı varmış yahu dedirtmesi sebebiyle Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler diyeceğim.
Nermin Yıldırım mı? Mine Söğüt mü?
Mine Söğüt. Nermin Yıldırım'ı çok seviyorum. Kesinlikle yani sizi böyle alıp götüren bir edebiyatı var. Dili kullanma şeklini ya hem bir eleştiri olarak söyleyebilirim ama hem bir övgü olarak da söyleyebilirim. Okuma sebeplerimden biri olarak da söyleyebilirim. Fakat Mine Söğüt bambaşka bir iş yapıyor benim gözümde.
Bir yazarın ortalama olarak beğeneceğin tüm kitaplarını okumak mı? Yoksa bir yazarın tek harika kitabını okumak mı?
O yazardan yazara değişir. Fakat eğer ilk kitabıyla ya da herhangi bir kitabıyla ya bu yazar bambaşka bir şey yapmış ya hani burada takip edilmesi gereken bir şey var dedirttiyse bana muhakkak her eserini okurum. Fakat diyelim ki hani çok iyi eseri olarak bahsettikleri bir eser var herhangi bir yazarın. O beni hani o kadar da vurmadıysa, evet çok iyi bir şey okudum, çok mutluyum fakat yani ardına düşmem de diyebilirim. O yüzden yazarına göre değişir. Çok vurulduysam külliyatı bitiririm.
Tamam. Oğuz Atay mı? Zülfü Livaneli mi?
Oğuz Atay. Zülfü Livaneli benim hayatımın çok önemli bir yerine denk geliyor. Şöyle bir yer. İlk okumaya başladığım dönemlerde, yani böyle kendi kendime kitap seçip bir şeyler okumaya başladığım dönemlerde Engel'in Gözündeki Kamaşmayı okuduğumda aldığım edebi hazzı hala unutmuyorum. Yani o benim için geçiş kapılarından biriydi böyle hani edebiyat evet ama farklı farklı yerleri de var bu işin. Hani daha önce tatmadığım ve tadabileceğim birçok başka şey göreceğim demek ki dediğim ilk andı. O yüzden çok önemli bir yerde benim için. Fakat Oğuz Atay iki kitabını okumuş olmama rağmen Şöyle bir şey dedirtiyor ya çoğumuza aslında. Ya ben bu kitabı 10 yıllık aralıklarla her okuduğumda bambaşka bir şey keşfedeceğim. Ve bana her anımda hitap edebilecek dedirttiği için kesinlikle Oğuz Atay.
Türk klasikleri mi, Türk modern klasikleri mi?
Modern klasikleri, Türk modern klasikleri.
Kafka mı, Zweig mı?
Kafka. Kafka.
Bu kadardı.
Teşekkür ederim. Güzel sorular. Bu arada Zweig'ı çok severim. Fakat işte hani daha derin meselelere, daha işte düşünceli bir yerden dalmak galiba bugünün sorusuyla, yani bugünkü Özgün'ün cevabı Kafka olurdu.
Kafka daha çok vuruyor. Dokunduğu noktalar yüzünde daha fazla bir tokat hissi uyandırıyor ama Zweig'ın edebiyatı Kafka'nın edebiyatından bir tık iyi bence.
Yani işte edebiyatın güzelliği de burada bence. Kafka yani tek bir mesele üzerinde fazla yoğunlaşmış biri aslında. Fakat yoğunlaştığı yere gidiş yolu her zaman böyle farklı ve zorlayıcı bir yapıda olduğu için ben Kafka'yı tercih ederim kesinlikle. O da mesela her eserini okumadığım biri. Zweig'ın daha çok kitabını okumuşumdur. Hani nitekim daha da çok kitabı var Kafka'ya göre ama böyle. Sizin cevaplarınız neler? Aa Özgün ya senin hiç bunu seçeceğini düşünmüyordum yani. Burada kesinlikle bence şunu seçmeliydin dediğin sorular oldu mu? Bunu muhakkak yorumlara yazın. Çok keyif aldım ya ben bu soru cevaptan. Gerçekten yani Gülcan'ın böyle değişik fikirleri oluyor. Ve yani ya onu mu yapacağız falan diyorum aslında başlangıçta.
Teşekkür ederim.
Ama sonra böyle oturunca çok çabuk gaza gelen de bir yapım olduğu için çok büyük keyif aldım. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Beni sevdiyseniz kanala abone ol tuşuna, videoyu sevdiyseniz de beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.